İstanbul'a ilim okumak için geldim ve belli bir zaman sonra Hanefi mezhebine geçtim ve ibadetlerimi Hanefi mezhebine göre yapmaktayım. Ancak ben daha önceden Şafii'ydim ve e, bu zamandan kazaya kalan namazlarım var. Şu anda o namazları kaza ederken şu anda müntesibi olduğum mezhebe göre mi yapmalıyım yoksa kazaya kaldığı zamanda müntesibi olduğum mezhebe göre mi? Ayrıca sağlıklıyken kazaya kalan namazlar hastalık döneminde kaza edilir mi? Yani ayakta kılabildiğim dönemde kazaya kalan namaz şu anda ayakta kılamadığım dönemde oturarak kaza edilir mi?
Evet. Aslında iki sual var ama iki sualin toplandığı tek bir nokta var.
Evet. Hı hı.
Ee, kişinin o namazı eda edebilme veya o namazı kaza edebilme anına mı itibar edilir?
Hı hı.
Yoksa o namazın zimmetine farz olduğu, vacip olduğu döneme mi itibar edilir? Şimdi e, insan bir mezhebi iltizam ettiği zaman o mezhebin kuralları doğrultusunda hareket edecektir.
Evet.
İbadetlerini ona göre yapacaktır ki dört mezhep haktır. Ee, kardeşimiz diyor ben Şafi'ül mezhep idim, Şafii mezhebinin mukallidiydim veya bulunduğum coğrafyada Şafii mezhebinin fıkhı bilindiği için ben de o mezhebin fıkhına göre hareket ediyordum. Ee, ancak kılamadığım namazlarım olmuştu. Yani zimmetime borç olarak yerleşmiş olan namazlarım var. Daha sonradan ben Hanefi fıkhını öğrendim. Ee, veya Hanefi fıkhının e, hayatımda tatbikinin daha kolay olacağına kanaat getirdim.
O şeyde çok oluyor mesela özellikle hocam. Evliliklerde Şafii olan kardeşimiz hanımıyla biraz sıkıntı yaşayabiliyor.
Anladım. Zaten o niyetle bu ifademi özellikle kullandım.
Evet. Hı hı.
Ee, daha kolay olacağı kanaatinde olduğumdan dolayı, çünkü bulunduğum coğrafya hep Hanefilerin bulunduğu coğrafya.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla ona göre hareket ediyorlar. Etrafımda ilim adamı olarak soracağım kişiler de Hanefi.
Hı.
Dolayısıyla ben Şafii fıkhına hakim değilim. Ee, bazen sıkıntıya düşüyorum. Soracak kimse bulamıyorum. Bu sebepten dolayı ben Hanefi mezhebine geçtim. Onu iltizam ettim. O doğrultuda hareket ediyorum. Ama geçmişte kazaya kalmış olan namazlarımın zimmetimdeki borç olma yükümlülüğü şu anda onları kaza ederken neye göre hareket edeceğim? Örneğin abdest noktası veya namazda kılınış şekillerine bir takım e, sünnetlerdeki riayet meseleleri vesaire vesaire.
Hı hı.
Burada e, kitaplarımız bu konuyu ele alır. Özellikle Feteva Hindiye ile alakalı e, Feteva Hindiye'de görmüştüm. E, Şeyh Nizamettin'in önderliğinde yazılmış olan bir eser. Orada diyor ki itibar şu andaki haledir.
Hı.
Yani siz e, şu an için hangi hukuku iltizam ettiyseniz, hangi mezhebi iltizam ettiyseniz o mezhebe göre hareket edeceksin. Bu biraz önceki o kaza e, meselesiyle de irtibatlı. Yani sağlıklıyken namazınız kazaya kalmıştı. Kılmadınız, kılamadınız bir nedenden dolayı daha sonradan şu anda kaza edeceksiniz. Ancak ayakta durabilme imkanına sahip değilsiniz.
Yani kıyamı yapamayacaksınız, oturarak kılacaksınız veya secdeyi yapamayacaksınız, ima ile kılacaksınız.
Evet.
Sağlıklıyken kazaya kalan namazda sağlıksız bir şekilde ima ile kaza edilebilir mi? El cevap yine itibar şu andaki halidir. Hmm. Siz şu andaki halde bunu <clears throat> ifa ediyorsanız şu andaki takatınız neye yetiyorsa onunla mükellef olacaksınız.
Evet.
Dolayısıyla nasıl kılabiliyorsan onun kazasını o şekilde kılacaksın. Hatta hatta daha sonradan sıhhat bulsanız bile, yani diyelim ki e, öğle namazını bir şekilde kaçırmıştınız. Hmm. Örnek olarak veriyorum. E, aradan epey bir zaman geçti. Derken işte e, belinizde bir ağrı oldu veyahut da bir hastalığa maruz kaldınız. Artık kıyam yapamıyorsunuz, ayakta duramıyorsunuz. E, ama bu namazı da zimmetinizde var. Bunu kılmadan da ölmek istemiyorsunuz. O namazı oturarak kazasını yaptınız. Daha sonradan sıhhat buldunuz, ayakta namaz kılabiliyorsunuz. Bir daha kılmanıza gerek var mı? El cevap gerek yoktur. Çünkü artık zimmetinizden hmm. o ibadet sorumluluğu düşmüştür.
O anki hal önemli.
İtibar o andaki haldir. Mezhep iltizamı noktasında da itibar o haldeki hmm. haldir. Namazın kaza edilme meselesindeki sıhhat ilişkisinde de aynı mesele yine kitaplarımızda mezkurdur. Bu şekildedir.
Şafii olan kardeşlerimiz Hanefi mezhebine geçtiklerinde namazda onlar hani imam uyduklarında farz namazda işte Fatiha suresini okuyorlar ya hocam.
Evet.
Ee, şimdi Hanefi mezhebine geçiyorlar ama alışkanlıktan dolayı bu okumaya devam ediyorlar. Ee, onu da çok soran kardeşimiz var. Bunlardan dolayı bir namazımıza sıkıntı olur mu diye.
Ee, şöyle e, Hanefi mezhebine göre cemaatle kılınan namazda imamın arkasında bulunan kimse kıraat yapmaz. Hı hı. İmamın kıraatı onun içinde kıraat olarak telakki edilir. Hatta kıraat yapmasının e, keraatten hali olmayacağı, yani caiz olmayacağı da ifade edilmiştir. O yüzden e, yani bir mezhebin kuralı doğrultusunda hareket ediyorsak bunu iyi bilmemiz gerekir ki hatta bir insanın kendi ilmihalini bilmesi farz-ı ayındır.
Evet.
Yani namazını, orucunu, e, işte eğer zekat veriyorsa zekatı nasıl vereceği, hacca gidiyorsa hac fiiliyatını nasıl ifa edeceği, bu gibi ibadetlerinde olması gerektiği kadarını, yani onu eda edebileceği ne kadar gerekli bir ilme ihtiyaç varsa bu kadar bir bilgiye sahip olması farz-ı ayındır. Dolayısıyla bu konuda tabii ki titiz davranmakta fayda vardır. Dikkat etmekte fayda vardır. Bir insan bilmeyebilir ama e, öğrenmemesi bu kişi için e, bir abes, e, ayıptır. Dolayısıyla araştırır, bunu sorar, soruşturur, ona göre hareket eder. Ama buna rağmen hata ile vuku bulmuşsa, alışkanlığından dolayı bulmuş, bu yapılmışsa da bu da namazın sıhhatine engel değildir. Biraz önceki örneğimiz.